Üstün zekalı çocukların sabırsızlığı ve hemen yerine getirilmezse neler olabileceğiyle ilgili, aslında beklentileriyle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Bu çocuklar düşünce hızları ve yüksek farkındalıkları nedeniyle ihtiyaçlarını anında karşılamak isterler. İstekleri maddi olabilir, duygusal destek isteyebilir ya da sadece bir sorunun cevabını hemen duymak isteyebilirler. Bu talepler hemen karşılanmadığındaysa öfke, ağlama ya da yoğun bir hayal kırıklığı görebilirsiniz. Bu aslında onların kontrol duygusuyla ve her şeyi çabucak kavrayabilmelerine rağmen çevrenin aynı hızda tepki vermemesiyle ilgilidir. Peki aileler ne yapabilir? Biraz da bundan bahsedelim. Sabır becerisini geliştirmeye çalışın. Ona bunu beklemek zorundayız ama bu sırada şunu yapabiliriz gibi alternatifler sunabilirsiniz. Net sınırlar koyun. Her talebi anında yerine getirmek çocuğun her durumda bu beklentiye girmesine neden olacaktır. Bekletmeyi doğal bir süreç olarak göstermeye çalışın. Duygularını isimlendirmesine yardımcı olun. Şu an beklemek seni zorladı, bu çok anlaşılır diyerek duygusunu kabul edin. Unutmayın, çocuğunuzun bu tavrı kontrol edemediği bir hız farkından kaynaklanıyor. Sabır da bir beceri ve tıpkı zeka gibi gelişebilir. Bu süreçte ona rehberlik edeceğiz. Gelecekte çok daha güçlü bir birey olması için mücadele edeceğiz.